Habule habule habule, dikkat et, yıkıl yıkıl.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün balıkçı kimliğimle buradayım. Olta gelsin. Olta gelsin. Olta geldi. Geldi. Şimdi biraz balık avlayalım. Bugün burada kefal avlayacağız. Kefalden başka bir şey avlamayı düşünmüyorum. Yani öyle bir düşüncem yok. Şimdi hemen masamızı sandalyemizi kuralım buraya. Atınca çünkü bekleme falan oluyor. Bu işte en büyük şey sabır. Bakalım bizde o sabır var mı? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi hemen kurulalım. Evet arkadaşlar, bunu doldurmayı düşünüyorum. Bunu dolduracağım, hale gidip satacağım. Ekonomiye katkı yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi düzeni kurduk. Şimdi hemen o deniz gelmeye başladı. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dün aldığım bilgilere göre bu zamanlarda kefal tutuluyormuş. Bilmiyorum. Dün sordum. Kefal tut dediler. Kefal için şey aldım, ucu aldım. Yani şu an tamamen bilgisizim. Bilgisiz olmak biraz işi zorlaştırıyor ama heyecanlı kılıyor. Her zaman balık aldım. Balık tutmayı öğrenmedim. Sanırım zoru seviyorum. Zaten bunun başka bir açıklaması yok. Şimdi hemen balık tutmaya başlayalım. Birazcık uzaklaşın. Niye o kadar uzaklaştınız?
Çok korktum bir anda. Acayip korktum, acayip korktum.
Şimdi yani başarısız mı olacak? Size mi atacağım düşün. Gördüğünüz gibi çok güzel attım ama bir şey unutmuşum. İşin heyecanına kapılıp yem takmayı unutmuşuz. Şimdi yem takacağız. Geri çektik. Hemen yem takalım. Ondan sonra atalım bir daha bakalım. Nasipte ne var göreceğiz. Şu an yemimi taktım. Şimdi bir daha şansımı deneyeceğim. Yemin adı Süfinaz mı? Öyle bir şeydi. Safinaz mı? Değişik bir isim var. Vallahi bilmiyorum. Kaydettim notlarıma.
Daha yeter ya.
Dün adam dedi, onu aldım. Balıkçılar falan izlerse bunu zaten çok gülerler. Çünkü fazla anlamıyorum ama uğraşıyorum. O da güzel bir şey. Şimdi bir daha atacağım, bakalım ne olacak.
<laughs> Atamadım ya. Evet, açmayı unuttum. Şimdi bir daha atacağım. Yemin bir tanesi gitti. Bir daha takıp bir daha atacağım. Oo. Deniz bayağı yaklaşmaya başladı şu an. Bilmiyorum iyi bir şey mi? Ya da buradan gitmemiz mi lazım? Deniz bize bir şey mi veriyor anlamadım. Şimdi şunu hemen takayım. Bir daha böyle bir yanlış yapmam herhalde. Bir kere yaptık. Bir tecrübesizliğimiz oldu. Sanırım bol proteinli bir yem. Balıklar buna gelmesi lazım yani. Gelsinler bir zahmet. Şimdi bir daha deniyorum. Bak açtım. Kapattım. Evet, uzaya gönderdim. Şimdi biraz beklemesi lazım. Biz o arada çay içelim. Acaba beklemesi mi lazım? <laughs> Evet, çay getirdim. Şimdi çay içeceğiz. Hatta bunun ucuna bir de alarm gibi bir şey var. Onu aldım. Onu takayım. Nerede o? Çekiyor mu? Ne oluyor acaba? Bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Hadi bismillah. Acemi şansı mı? Bence yemler yendi şu an. Boş çekiyorum. Ya da dalgalar yüzünden belki ileri atamadım. Dalgalar oynatıyor, ben de çektim diye şu an mutlu olmuş olabilirim. Ama bir küçük sevindim yani. Bir küçük mutlu oldum. Boş çekiyorum. Evet, yemler geliyor. Aynen, dalgalar beni birazcık kandırmış. Yosun çektim. Temizleyip bir daha atacağım. Hadi bir daha atıyorum. Adam bana dedi dolandırma sakın. Dolandırırsan sıkıntı olur. Dolandırdım mı acaba? Tamam, şu an iyi. Bir daha gönderiyorum. Bir daha böyle yanılmayacağım ama. İnşallah yani. Ben fazla uzağa atamıyorum. Neden acaba? Böyle mi oluyor acaba? Evet, böyle bir set aldım. Aslında buna gerek yok. Bu hazır odunu dikmişler. Normalde böyle bir şey var. Nasıl kullanıldığını tam olarak bilmiyorum. Şu an bilen biriyle kullanırım bunu o yüzden. Bu da canlı tutmak için balığı. Balık tutamadığım için şu an deneyemeyeceğim. Tutarsak belki gösterebilirim size. Başka bir şey yok.
Efsane ıslandım. Evet arkadaşlar, artistlik yapacağım diye ıslandım. Aa, buradan su çıkması lazımdı. Çıkmadı. Evet, gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi devam edelim. Yapacak bir şey yok. Balık yok şu an. Anlıyorum ben ya. Balık yok. Tamam, birazcık bekleyeceğiz. Sabır işi. Balık işi sabır işi. Şimdi çay içelim. Şöyle dertli dertli bakarken çek böyle. Çok dertliyim. Allah, ne oluyor? Bir heyecanlandım. Hiç konuşturmaya gelmiyor. Kesin bir şey var ha. Var mı? Yok yok, bir şey yok. Balıklar yemlerimizi yemiş. Şimdi bir daha takıyoruz. Ya da dalga götürdü. İkisinden biri. Biz iyi olanı ama kafa yoruyoruz. Kesinlikle balıklar yemiştir. Ya ben niye atamıyorum ya?
Kör oldum. Kör oldum.
Şöyle koyuyorum. Ben bunu çekeyim, bir daha at. Denizden koksaydık çizme giymezdik.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Şimdi bunu aç. Şu an atmaya hazırsın. Yine ıslandım ya. Tekrar yem takıyorum. Balıklar hep yemlerimizi yiyor. Biraz bekleyelim bakalım. Bir çay daha içelim. Evet arkadaşlar, şu an bir saattir falan uğraşıyoruz. Şu an sanırım denizde balık yok. Olsa tutardık. Yani bunun başka bir açıklaması olduğunu düşünemiyorum. Sanırım balık Gürcistan'a kaçmış. Yani haberlerde biri öyle dedi.
Ya Gürcü'nün ne işi var burada? Yani Karadağ.
Ben anlamadım ya, çekiyoruz atıyoruz ama o yok yani. Yani yerimiz yanlış desek her tarafı gezdik, sahil boyu her tarafı gezdim yani. Bilmiyorum yani, buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Balıklar nerede?
Evet arkadaşlar, bayağıdır bekliyoruz. Nerede yanlış yapıyoruz bilmiyoruz ya da neyi doğru yapıyoruz onu da bilmiyoruz. Normalde çok büyük hayallerimiz vardı, bu kovayı dolduracaktık. Çünkü buraya geldiğimizde bize dediler ki yani ben dedi bu kadar balık tuttum dedi, şu kadar bayağı kilo vardı falan. Ben de hayallerim o yöndeydi. Ama o olmadı ya da bekliyoruz şu an. Sabır işi, balık işi sabır işi, evet. Bekliyoruz, çay içiyoruz. Balıklar Gürcistan'a kaçtı.
Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya. Gelmiyor? Gelmez.
Evet arkadaşlar, sanırım balık tutamayacağız. Evde de çok emin konuşmuştum. Kesinlikle balık tutmadan gelmeyeceğim falan yaptım. Şimdi düşünüyorum.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet arkadaşlar, şu an biz evin yolunu tutuyoruz. Her şeyimizi topladık. İşte dışarıdan balık alalım dedik. O da yoktu. Bugün balıktan yana gülmedik. Başka bir gün hesaplaşacağız. O yüzden balık krakeri aldık. Eve boş dönmüyoruz. Yani biz bir söz verdik mi onu yaparız. Bizden bu kadar. Bir sürü çeşit aldık. Acılı yoktu ama. Bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. İnşallah eğlenceli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.